Merhabalar, bugün sizlere Etsy'nin I O S S uygulamasından bahsedeceğim. Avrupa Birliği'nin yeni K D V sistemi ve I O S S düzenlemelerinin ardından büyük e-ticaret platformlarından biri olan Etsy'de I O S S numarasının malzeme bedeli yüz elli euronun altında kalan ve Avrupa Birliği ülkelerine gönderimi gerçekleştirilen satışı yapılmış kargolar için ithalat K D V'si tahsil etmektedir. Bu belirtilen K D V'ler alışveriş esnasında Etsy tarafınca otomatik olarak çekilmektedir ve sizin adınıza lokal vergi makamlarına iletilmektedir. Buna bağlı olarak şu maddelere dikkat etmeliyiz. bir. Farklı malzeme türleri için A B üye ülkeleri uyguladığı K D V oranlarını mutlaka öğrenmelisiniz. Bu bilgi YouTube kanalımızda mevcuttur. iki. Satılan ürünlerinize istinaden tahsil edilecek meblağ K D V de ekleneceğinden alıcınızın ödeyeceği fiyat da otomatik olarak artacaktır. Buna uygun iş planı yaparak gerekli ayarlamaları organize etmelisiniz. üç. Etsy satıcılarına I O S S numarasını mağaza yöneticisi panelinin siparişler ve kargo bölümünden vermektedir. I O S S numaranızı aldıktan sonra doğrudan taşıyıcı firmanıza iletmeniz gerekmektedir ve başka hiçbir amaç için bu numarayı kullanmamalısınız. dört. I O S S numarasını hiçbir şekilde kargo paketinizin üzerine yazmamalısınız. beş. Eğer QuickShipper ile yurt dışına kargo gönderiyorsanız panel üzerinden proforma hazırlarken I O S S kısmına Etsy'den size verilmiş olan I O S S numarasını yazmalısınız. altı. QuickShipper Etsy entegrasyonunuz var ise proforma panelden otomatik olarak oluşturulacağından bir defaya mahsus olmak üzere I O S S'i kontrol etmelisiniz. yedi. I O S S numaranızı proformada mutlaka belirtmelisiniz. Aksi durumda alıcınıza mükerrer olarak vergi çıkabilmektedir. Videomuzu beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.